Yeter, yeter, yeter. Hadi yeter. Ye bunu. Ham yap, ham yap. Biraz iç. Tamam, tamam, tamam. Bak bitti, bitti. Bitti. Ver. Ver, ne yaptın? Bitti mi?
Bitti.
Ver o zaman çöp. Aa, daha bitmedi.
Bir hayal.
Yeter be, hadi artık.
Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. 3000 TL sessiz harf.
Süheyla'nın S'si.
Süheyla'nın S'si. Sakarya'nın S'si var mı? Bir tane var.
Yana yine kakaolu süt dediydim. İç. Beğendin mi? Beğendin mi? Bitmiş mi?
4000 TL.
Canım kardeşim Berkay'ın B'si.
Berkay mı?
Evet.
Var.
Bitmemiş. Ver. Çöpe atayım.
Eren. Eren sen buldun galiba.
He?
Yok. Bir kelimesini buldum.
Bir kelimesini
İçeride ne var?
Ne?
Heh. İçeride var mı? Dur yardım edeyim. İçtin mi? Ne yaptın? Bakayım.
Tamam, kakaolu sütünü iç. Ah. Sıkayım mı? İçtin mi? Çek eline, elini çek, elini çek. İç, bitti. Bitti. Ver. Ya bitti çocuk. Dur yağ edim.
Netflix aç.
Tamam ver.
Netflix'i açıyorum.
Bitti.
TV8 HD aç.
Ya.
Tamam, TV8 HD'yi açıyorum.
Ver kızım telefonu.
Asmır bitti.